Değerli kardeşlerim, herkese günaydın. Öncelikle bugün bayram, yani bayramın birinci günü, Kurban Bayramı'nın. Başta aziz Kürt milleti, asil Kürt milleti olmak üzere, Kürt ulusu olmak üzere bütün İslam aleminin bayramını tebrik ediyor, mübarek ediyorum. Bayram inşallah sevgi, dostluk, barış, huzur ve en önemlisi de adalete. Kimsenin kimseyi sömürmediği, kimsenin kimsenin topraklarını işgal etmediği, bütün ulusların, bütün milletlerin hür ve müstakil bir şekilde yaşadığı, herkesin kendi kimliğiyle, kendi hak ve hukukuyla, kendi milli ulusal kimliğiyle, kültürel dokusuyla varlık gösterebildiği ki bu günleri bize bayram kılan yüce yaratıcının bizden muradı da budur, insanlıktan muradı da budur. Kimse kimsenin efendisi değil, kimse kimsenin kölesi değil, kimsenin kimseye zulüm etme, haksızlık etme, varlığını gasp etme hakkı yoktur. <clears throat> Bütün kutsal kitaplar adaleti, eşitliği, kardeşliği tembihlerler. Bunun gerçekleşmesinin yolu da adaletin, eşitliğin, kardeşliğin, hak ve hukukun gerçekleşmesinin yolu da herkesin birbirinin kimliğine, biri birinin kültürüne, diline, tarihine, coğrafyasına saygılı olması ve bu şekilde Hucurat Suresi 13. ayette ve Rum Suresi 22. ayette de belirtildiği üzere bu şekil tanışma, kaynaşma amaçlı <clears throat> insanlar farklı dillere, farklı etnik kökenlere, farklı kavimlere, farklı milletlere ayrılmışlardır. Bu ayrılık tanışma amaçlıdır. Kavga, husumet, işgal, asimilasyon amaçlı değil. Ama maalesef bizim ulusumuza, bizim milletimize tarih boyunca tek tanrı inancına sahip, inançlı, barışçıl bir millet olan Kürt milletine maalesef bu şekilde yaşatıldı. Acı kaderimiz bu. Dilerim bu son bulur ve bizler de dünyadaki diğer milletler gibi, insanlık ailesindeki diğer kardeşlerimiz gibi, diğer milletler gibi özgürce kendi kimliğimizle yaşarız. Tekrardan bayram mübarek olsun. Bütün İslam aleminin bayramını kutluyorum. Tabi parantez içinde belirteyim, zalimler hariç. <clears throat> Ben her zaman bayramları bu şekilde kutlarım. Bütün dini toplulukların, gerek Müslümanların Ramazan bayramı ve Kurban bayramı olsun, gerek Hristiyanların Noel ve Paskalya bayramı olsun, gerek Yahudilerin işte Hanuka'dır, hamursuz bayramı olsun ve gerek Hindu Budistlerin, her zaman hepsinin bayramını tebrik ederim, kutlarım ama parantez içinde belirtirim. Zalimler hariç. <clears throat> Çünkü Müslümanlar arasında da, Hristiyanlar arasında da, Yahudiler arasında da, Hindular ve Budistler arasında da bir insanlığın bir iyi niyet, bir tebriğini, bir bayramını bile hak etmeyen zalimler, işgalciler var, katliamcılar var. Onlar bizim sevgimizi hak etmiyorlar. O yüzden parantez içinde zalimler hariç diyorum. Yani ben elbette bütün Müslümanların bayramını tebrik ediyorum. Bütün Müslümanlar için iyilik, esenlik, huzur, mutluluk diliyorum. Ama parantez içinde zalimler hariç. Kim bu zalimler? Başkasının toprağını işgal eden, katliamlar yapan, efendim barbarlığı dayatan, medeniyeti yok edip barbarlığı dayatan veya işte hakim oldukları topraklarda, egemen oldukları topraklarda kadınlara zulmeden, kadınlara baskı yapan, özellikle kadınları hayattan tamamen koparan, silen, farklı inançlara saygılı olmayan. Bunun gibi Hristiyanların da ben Noel ve Paskalya bayramını kutlarım, bütün Hristiyanların. Ama derim parantez içinde zalimler hariç. Kim bunlar? İşte Müslüman, bazı bu barbar Müslümanların yaptığının benzerini yapan Haçlı zihniyetli. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Bu tür Hristiyanların, yani işte örneğin Sırpların Bosna Hersek'te yaptığı gibi Sırp Çetnikleri mesela, onları kutlamam. Bunun gibi Yahudilerin de mesela kutlarım Hanuka bayramını, öbür hamursuz bayramını. Ama onların içinde de belirtirim zalimler hariç. Çünkü onların içinde işte çocukları katledenler var, hastaneleri bombalayanlar var. Anlatabiliyor muyum? Yani sivil yerleşim yerlerinde katliam yapan var. Irkçılık yapan var. Bunları hariç tutuyorum. Gene Hinduların da işte gerek işte Keşmir'de zulüm yapan veya Budistlerin Arakan'daki katliam yapan Rakhine Budistlerin, onların bayramlarını kutlamam. Ama genel olarak kimse zulmetmemiş, kimsenin hakkına girmemiş, kimsenin hakkına tecavüz etmemiş, kimsenin toprağını işte maddi ve manevi değerlerini gasp etmemiş, talan etmemiş, kendi halinde yaşayan, başkalarına saygılı, Efendim insanlık ailesinin bir üyeleri olarak ve bunun bilincinde bir şekilde medeni, barışçıl bir şekilde yaşayan tüm insanlık hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun bayramını kabul ederim, tebrik ederim. Tebrik etmekle yetinmem, bunları yani hangi dinden ve ırktan olursa olsun kardeş kabul ederim. Çünkü insanlar kardeştir. Hepimiz Adem ve Havva'nın çocuklarıyız. İnsanlar kardeştir. Bu kardeşliği zedelemedikleri müddetçe, bu kardeşlik ağacını kesmedikleri müddetçe. Bu girizgahtan sonra şimdi burada ben şu anda şeydeyim, yani Girit Adası'nın başkentindeyim, Heraklion'a. Heraklion'un biraz ama dışında. Yani otobüsle ben Heraklion'a, Kandiye'ye geldim. Oradan hiç ilk defa gelmiş olmama rağmen hemen otobüs durağından bir sonraki otobüse geçtim. Çünkü önce burayı bir gezmem lazım. Şimdi buranın ismi Knossós. Burayı gezdikten sonra şehir merkezine gideceğim. Knossós, şurası görüyorsunuz giriş değerli kardeşlerim. Buradan şöyle tutmuşum kameraya. Şöyle. İnsanlar kuyrukta. Birazdan ben de kuyruğa gideceğim. Bu şimdi Mínos uygarlığı Avrupa kıtasında, yani Girit Adası'nda kurulmuş olan Mínos uygarlığı bütün bir Avrupa kıtasındaki ilk gelişmiş medeniyettir. Minosluların kim oldukları belli değil. Yani o etnik ulusal kimlikleri belli değil. Nereden geldikleri de bilinmiyor. Yani muhtemelen ya Anadolu'dan ya Kürdistan'dan ya Yunanistan'ın kuzeyinden ya Irak, Suriye bir yerden gelmişler ya da Libya'dan. <clears throat> Ve bunlar burada Girit'te ilk büyük yani Avrupa'daki ilk büyük uygarlığı kurdular. Şimdi <clears throat> bu Minosluların Yunanlarla alakası yok değerli kardeşlerim. Yani bunlar Yunanların Türkçe'de yanlışlıkla Yunanlılar deniliyor. Yanlış, Yunanların ataları değil. Ama Minos'tan sonra gelen Miken, yani Minos'u yıkıp yerine kurulan Miken uygarlığı var ya, o Mikenler Yunanların ataları. Şimdi <clears throat> bu Avrupa'daki ilk medeniyet olan Minos, ki şunu da söyleyeyim, onun ismi de Minos değil. Yani bu Minos 17 18. yüzyılda İngiliz tarihçilerinin işte verdikleri bir isim. Yani sonradan verilmiş bir isim. Burada bir Minos tanrı heykeli bulunmuştu arkeolojik kazılarda. Ondan dolayı ona Minos diye, ama alakası yok yani. O Minos tanrısının da bunlarla alakası yok. Onların ama kendilerini nasıl tanımladıkları bilinmiyor. <clears throat> Ama biz Minos diyeceğiz yani çünkü öyle biliniyor. Yani şu an öyle tanımlanıyor ama şunu bilin, yani onların ismi Minos değil. Ve onların Kurduğu uygarlığın izindeyiz. O kayıp uygarlığın peşindeyiz. Şimdi gireceğimiz yer Knossós. Özelliği Mínos uygarlığının, yani Avrupa kıtasındaki ilk medeniyet olan Mínos uygarlığının başkentidir. Mínos Sarayı da burada ve şu an birazdan size gezdireceğim yer arkadaşlar. Sıkı durun. Yani çok <laughs> önemli. Yani elinizde çay, kahve fincanı varsa yere bırakın. Öyle dinleyin. Düşürebilirsiniz. Sadece Girit değil ve Yunanistan değil, bütün bir Avrupa kıtasında kurulmuş ilk şehirdir. Birazdan gezeceğimiz yer. Yani Avrupa kıtasında kurulmuş ilk şehri gezdireceğim size birazdan. Şimdi bir sıraya girip içeri gireceğiz. Görüşmek üzere. Değerli kardeşlerim, Knossós Saray Kompleksi'nin bulunduğu alanın içindeyiz şu anda. <clears throat> İşte sıramızı bekledik ve gişede biletimizi alarak içeri girdik. Giriş 20 euro. 20 euro ödedim. Şimdi bu içeride biz şu anda hakikaten çok önemli bir yerdeyiz. Yani şu size gösterdiğim alan, şu gördüğünüz şu arkeolojik alan. Sadece Girit'teki veya sadece Yunanistan'daki değil, bütün Avrupa kıtasındaki ilk şehirdir. Yani ilk şehrin kalıntılarına şu anda bakıyorsunuz. Avrupa kıtasındaki ilk şehrin kalıntılarına. Bu karşınızdaki de Mínos Sarayı'nın kalıntıları. Şimdi bu Minoslular burada milattan önce 7000 yılında itibaren burada hüküm sürmüşler. Tabii nereden geldikleri belli değil. Ya ben böyle sizi görerek anlatsam daha iyi olacak galiba ama kimse de yok, yalnızım. <clears throat> Bunlar işte milattan önce 7000 yılından itibaren burada yerleşmeye başlamışlar. Ve bu Mínos alanının da yapılma tarihi, yani radyokarbon tarihlenmesi, radyo işte bilimsel şeye göre, araştırmalara göre, radyokarbon tarihlemesine göre işte takriben milattan önce 7030 ila milattan önce 6865 yılları arasına tarihleniyor. Bu kompleksin yapılışı. Yani biz yuvarlak 7000 diyelim. Milattan önce 7000'de burası yapılmaya başlamış. Ama şu var. Yani o milattan önce yapılan Knossós Sarayı ve Knossós şehri değerli kardeşlerim, milattan önce 1700 yılında Ya ben bunu başka türlü karşılıklı ben şey çevireyim. Yeniden başlayayım. Tekrar merhaba. Şu an biz Knossós alanının içindeyiz. Dışarıda işte sıraya girdik. Biletlerimizi aldık, içeri girdik. 20 lira, 20 euro buranın girişi. Şu an içerideyim. Yani şu an bulunduğum yer çok gerçekten olağanüstü, yani önemli bir yer. Biz şu anda sadece Girit'teki değil, sadece Yunanistan'daki değil, bütün Avrupa kıtasındaki ilk uygarlık, ilk gelişmiş uygarlık olan Mínos uygarlığının başkentindeyiz ve o başkenti Knossos'tayız. Ve bu Mínos uygarlığının başkenti olan Knossos'un çok önemli bir özelliği de şudur. Bütün bir Avrupa kıtasında kurulmuş ilk şehirdir. Yani bu Knossós Avrupa kıtasındaki ilk şehirdir. Şimdi bunun kuruluş tarihi takriben milattan önce 7000 yılına tarihleniyor. Yani işte bu radyokarbon tarihlemesi, yani bilimsel çalışmalarla takriben milattan önce 7030 ile milattan önce 6865 yılları arasında tarihleniyor. Biz yuvarlak 7000 diyelim. Milattan önce 7000 yılında bu kompleks inşa edilmiş ama ilk yapılan, yani bu milattan önce 7000 yılında yapılan saray kompleksi ve başkent şu an gördüğünüz değil. Şurada yapılmış. O maalesef milattan önce 1700 yılında çok büyük bir deprem oluyor Girit'te ve o şehir komple yıkılıyor ki deprem demişken söyleyeyim, daha 2 gün önce de Girit'te deprem oldu. Yani ben gelmeden bir gün önce <clears throat> Girit sürekli yani depremler olan bir yer. İşte milattan önce 1700 yılında çok büyük bir deprem oluyor ve o ilk kurulan Knossós yıkılıyor. Tümden yıkılıyor, harabeye dönüyor. Sonra takriben 250-300 yıl sonra milattan önce 1450'de Mikenliler geliyorlar. Onlar Minosluları buradan çıkarıyorlar. Mikenli, şimdi bu Minosluların kökenleri belli değil ama yüksek ihtimalle Anadolu'dan gelmiş olabilirler. Buraya gelip buraya ilk ekini, ilk tarımı getirmiş olabilirler. Yani yine bizim insanlarımız <clears throat> işaret ediyor kökenleri ama tam belli değil. Bunu biz zaten araştıracağız bu çalışmayla ilgili olarak. Bunu anlatmıştım size ama yerine gelen Mikeniler bu Yunanların ataları. İşte Mikeniler milattan önce 1450'de buraya geliyorlar ve geldikten sonra milattan önce 1370'te, yani buraya yerleştikten takriben 120 sene sonra bu şeyi <clears throat> Güldüm, kusura bakmayın, bir hanımefendi beni çekiyor. Onun erkek arkadaşı da ona bakıp gülüyor o çekim yaparken. Şimdi milattan önce 1370 yılında, yani takriben Mikenliler geldikten 120 sene sonra bunlar burayı yeniden inşa ediyorlar. Ve işte bu Knossós tabii bu büyük bir saray. Yani burası geniş bir alan ve sarayın altında işte kanalizasyon sistemi, su sistemi, işte çeşmeler falan, temiz su getiren, yani bir sürü bir sistemi var. Bunu size çok geniş bir şekilde anlatacağım ama önce beraber bu Knossos, yani şu anda benim bulunduğum yer değerli kardeşlerim, Avrupa kıtasında kurulmuş ilk büyük şehrin kalıntıları üzerindeyim ve Avrupa'nın ilk gelişmiş uygarlığının başkentindeyiz. Tekrar bayramımız mübarek olsun. Ben anlatmaya devam edeceğim. Görüyorsunuz kardeşlerim, antik başkentin uzantısı böyle aşağı doğru gidiyor. İşte burası Knossós Sarayı güzel kardeşlerim. Knossós Sarayı, yaklaşıyoruz kendisine. Yani şu an hakikaten çok heyecanlıyım ve yukarıda şöyle sürekli bağırıyor arada bir. Şöyle bir güzel bir tavus kuşu mu bu? Tavus kuşu galiba. Bir bağırıyor ki böyle sormayın. Bağırdığı zaman sanki üstümüzden uçak geçiyor. Şöyle şöyle göstereyim size değerli kardeşlerim. Keşke şimdi bağırsa da sesini duysak. Ağacın üstünde oturmuş öyle keyfine bakıyor. Şimdi bu saray bu. Yani cidden çok heyecanlıyım. Yani olağanüstü bir yerdeyim değerli kardeşlerim. Yani Avrupa'nın ilk gelişmiş uygarlığının başkenti olan ve bütün bir Avrupa kıtasında kurulmuş ilk şehir olan Knossos'un kalıntıları üzerindeyim ve o başkentin, o işte Minos, Avrupa'nın ilk büyük uygarlığı olan Minos uygarlığının krallarının, yöneticilerinin yaşadığı o Minos Sarayı işte burada. Burada yaşamışlar binlerce yıl değerli kardeşlerim. Onlarca, yüzlerce değil. Yani milattan önce ne dedim biraz önce size anlatırken? Milattan önce 7000'de başlıyor. Mikenliler ne zaman geliyor? Ne demiştim? Milattan önce 1450'de. Yani 1450 ile 7000 arası ne kadar var? 5500 yıl şu sarayda bu Minoslu abilerimiz, ablalarımız böyle hüküm sürmüşler. Yani işte görüyorsunuz şöyle 20 bin metrekare, yani bayağı da büyük yani. 20 bin metrekare. Şu Kefala Dağı'nın eteklerinde, dağın ismi Kefala. <clears throat> Şöyle ben biraz daha etrafa bir gezdireyim size.
Yani muhteşem bir arkeolojik site, muhteşem bir antik tarih kompleksi. Yani gerçekten tarihe meraklı olanlar için, özellikle antik tarihe benim gibi, burası cidden harikulade. Yani tarif edemiyorum. Şu Kefala Dağı, Kefala Dağı'nın eteklerinde bu Knossós şehri 20.000 metrekare değerli kardeşlerim. 20.000 metrekarelik bir alanı kapsıyor. Yani işte bu ilk olarak 1878 yılında, 1878 tarihinde Yunan arkeologlar tarafından ilk izleri ortaya çıkarılmış ama tanımlanamamışlar. Yani bu kimlerdir, nedir, neyin nesidir diye. Sonra işte 1900 ile 1930 arasında 30 yıl boyunca İngiliz arkeologlar burada çalışma yürüttüler, kazılar yaptılar falan. Tarihçiler anlamlandırmaya çalıştılar. Ve o zaman işte bunun bilinmeyen yeni bir uygarlık olduğu tespit edildi. Tabii bu kimdir, nedir, bu uygarlığı kuranlar kimlerdir hiçbir bilgi yok. Yani keşfi bile yeni yapılmış. Daha yani ne olduğunu dahi çözememişken kim olduklarını bilmeleri zaten mümkün değildi. Ama bu bizim şeyler, yani bu İngiliz ve Yunan arkeologlar ne yapıyor? Burada bir şey, Minos heykeli buluyorlar. Yani bunlar da bazen böyle çok absürt, abuk sabuk işler yapıyorlar ya. Bir tane Minos heykeli buluyor, Minos tanrısını. Alıyor o uygarlığa, işte Minos uygarlığı ismini veriyor. Ve kötüsü bu kalıyor böyle. Yani şu an sen yani burayı anlatmak için Minos uygarlığı diyeceğiz. Yani başka türlü anlatamazsın. O şekil tanımlanmış ve dünyada öyle kabul görmüş. Ama Minos'un hem bulunan Minos tanrı heykelinin hem Minos isminin gerçekte bu uygarlıkla bir ilgisi yok arkadaşlar. Yani bu İngiliz arkeologların 1900 işte ilk kez 1878'de Yunan arkeologlar tarafından ortaya çıkarıldıktan sonra İngiliz arkeologların 1900 ve 1930 yılları arasında yaptıkları iki etaplı olarak önce 1900 ile 1913 arası, sonra işte tekrardan 20'lerde tekrar başlayıp 30'a kadar. Neyse, o ayrıntı o kadar önemli değil. Yani o çalışmaların sonucunda Verdikleri isim Minos. Yani bunların Minos isminin gerçekte bu uygarlıkla bir ilgisi yok ve bu uygarlığı kuranların, yani Minos olarak tanımlanan bu uygarlığın da Yunanlarla bir ilgisi yok değerli kardeşlerim. Yani bunlar Yunan öncesi bir uygarlıktan, bir topluluktan bahsediyoruz şurada. Yani şu medeniyet, şu yıkılmış, şu antik çağdan kalma ve şu muhteşem haliyle, yani neredeyse hani şehrin nasıl olduğunu çözersin. Yani çok fazla da tahrip olmamış yani. Şimdi 9000 yıllık bir yer burası yani. Hani 2000, 3000, 4000 yıllık arkeolojik şehirler bile bu kadar sağlam kalmazken bu bayağı iyi dayanmış yani. Baksanıza saray bile neredeyse kompleks bile, yani en azından nasıl inşa ettiklerini, mimarisi falan çözebiliyorsun yani böyle bakarak yani fazla da ve iki büyük felaket yaşamalarına rağmen. Biri milattan önce 1700'deki büyük deprem, bir de milattan önce 1355 yılında bir de yanmış tümden. Buna rağmen yani düşünün 9000 yıllık bu miras böylece kalmış. Ne diyordum? Minos isminin bu uygarlığı kuranlarla ilgisi yok. Ve bu uygarlığı kuranların Yunanlarla, Yunanların atalarıyla hiçbir ilgisi yok değerli kardeşlerim. Şu gördüğünüz medeniyet, şu gördüğünüz uygarlık Yunan öncesi bir döneme ait bir uygarlık. Yani Yunanlar daha buraya ayak basmamışlar. Daha Yunanlar bugünkü Yunanistan'a dahi gelmemişler. Yani anlatabiliyor muyum? Yunan öncesi bir dönemden kalma. Ama işte onlardan sonra gelen Mikenliler, bunlar Yunanların, Proto Yunanların proto ataları olarak kabul ediliyor. Şimdi o tabii ne derece doğru sağlam ama bizim konumuz değil, ilgi alanımız değil. Biz şu an Minos'un izindeyiz. Minos'un başkentindeyiz. Yani bu böyle. Şu gördüğünüz, şu an ekranda gördüğünüz Avrupa kıtasının ilk gelişmiş uygarlığı. Şu gördüğünüz Avrupa kıtasının ilk başkenti, ilk gelişmiş uygarlığın başkenti ve şu gördüğünüz değerli kardeşlerim, bütün bir Avrupa kıtasında kurulmuş olan ilk şehir. Kuruluşu milattan önce 7000. Yani böyle görüyorsunuz değerli kardeşlerim. İşte kocaman bir şehir kompleksi. Karşıda Kefala Dağı'nı görüyorsunuz. Yani işte bu Kefala Dağı'nın eteklerinde böyle 20.000 metrekare alanda Alan genişliğinde böyle bir arkeolojik alan. Bu Avrupa'nın ilk büyük, ilk gelişmiş uygarlığının başkenti. Başka bir ifadeyle Avrupa kıtasındaki ilk başkent, daha doğrusu ilk kent yani. Avrupa kıtasında kurulmuş ilk şehir ve işte o şehrin sarayı karşımızda. Yani harikulade bir şey, muhteşem bir şey gerçekten. Şu an burada duygularımı tarif edecek, duygularımı, mutluluğumu, sevinç ve mutluluğumu tarif edecek kelime bulamıyorum. Yanlış anlamayın, benim yetersizliğim değil, Türkçenin yetersizliği yani. Yani o yüzden yani tarif edecek kelime bulamıyorum. Yani çok güzel, işin esprisi bir yana. Hakikaten bayağı güzel bir yerdeyiz yani. Çok harika bir yer. Tam aradığım bir yer. Yani işte ben böyleyim ya. Millet orada denize giriyor, plaja giriyor. Ben burada işte taşın toprağı kazmakla meşgulüm. Bir dakika, burada yan tarafında karı koca kavga ediyor, kapatıyor. Merhaba tekrar. İşte bu gördüğünüz Knossos Sarayı. Yani bu bizim uygarlığımızın Avrupa'daki ilk uygarlık olan Minos'un sarayı şu an tam karşıda tepede görünüyor. Yani muhteşem, bu labirent şeklinde yapılmış. İçinde su arıtma tesisleri, içinde efendim hatta <clears throat> boğa, büyük bir boğa figürü bulunmuş. Kraliçe odası, krallar odası, prens ve prenseslerin odası, efendim tiyatro salonu, içinde müzikal etkinliklerin düzenlendiği, yemeklerin yenildiği salonlar. Yani müthiş büyük bir kompleks. Yani gerçekten harika bir kompleks. Yani dediğim gibi ta 9000 yıllık bir geçmişi var. Ve işte milattan önce 7000'de takriben inşa edilmiş bir şehir. Yani milattan önce 7030 ile milattan önce 6865 tarihleri arasında. Her ne kadar işte iki büyük felaket yaşamışsa da biri işte yaşadığı büyük deprem milattan önce 1700'de ve sonra milattan önce 1355'teki korkunç büyük yangın, buna rağmen ve 9000 yaşında olmasına rağmen müthiş güzel ayakta kalmış ve burası ilk kez 1878'de arkeolojik çalışma Yunan arkeologlar tarafından keşfediliyor. 1900 ile 1900 arasında İngiliz arkeologlar araştırma yapıyorlar ve ismine Minos diyorlar ama ilk gerçek isimleri böyle değil. Anlatmıştım. Bu Kefala Dağı'nın eteklerinde 20 bin metrekarelik bir alanda. Başkent Heraklion'un biraz dışında, yani içinde değil, biraz dışında. Ve şu anda işte burada geziyoruz. Harikulade bir ortam. Gerçekten çok güzel. Ben bu uygarlığı tabii döndükten sonra seyahatnamede bu Minos uygarlığı ile ilgili ve burayla ilgili çok geniş kapsamlı bilgiler sunacağım. Teşekkür ederim.